Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden yeni gelen eventi yapacağız. Yanımda yan hesabım var. İki tane benden var. He, bir de bu Corrupt Naruto. Sen Naruto musun? <laughs> Bir de zıp. Sen Naruto musun? Soru cevap. Soru cevap. Sen Naruto musun? Soru cevap. Bu yüz ne? Bu yüz ne? Bu yüz ne lan? Bu yüz ne? Çıldırtma beni. Bu yüz ne? Yok. Şu an yan hesabımda kendimi görüyorum. Ya bilgisayar hesabım. Zaten onun sesini duyuyormuşsunuzdur. Pek duyduğunuza inanmıyorum ama. Neyse, eventi yapak. Naruto yüzü mü lan bu diyor ya. Ne bileyim ne yüzü ya. Eventi yapalım, bırak beni. Bak yan hesabım, sen burada kal, tamam mı? Bak kendi. Oğlum bir şey diyeceğim, ben en son video çektiğimde bir iki milyar param falan vardı. Şu an iki kuadrilyon. Ne istiyor bizden? Şimdi flower istiyor. Sıçtık. Yani sıçtık. Çiçek istiyor. Ben sıçtım ya. Çiçek var mı ki bende? Benim bildiğim bir orange tulip var. Onda desen yirmi iki tane zaten. Sen versen. Okey diyeyim bari. Sanki var da yan hesabımda vardır biraz, ondan vereyim. Ve flower'ı bok yaparız biz. Neyse arkadaşlar, biz event yapmadan siz abone olup like atın ya. otuz üç aboneyim buradan ya. Adam bana bahşiş veriyor. Gel bir Q vereyim dedi. Okey. Adam bana bahşiş veriyor. Allah'ım, zengin oldum. Ee, vereceğim mi şimdi? Bir Q. Harbiden veriyor lan. Helal lan Yusufi. Benim sayemde zengin olmuşlar. Ay be, şimdi onlar beni zengin ediyor. Hayat dönüyor. Ne dönme? Hayat nasıl dönsün? Dünya dönüyor. Seni öldürürüm çocuk. İnşallah yan hesabımda vardır. Seedlere bakıyorum. Orange Tulip on altı tane. Daffodil, daffodil hiç mi yok? Daffodil hiç yok. Ee, sıçtık. Neyse, yan hesabımdan bir seed paket açalım. Flare Daisies. Tabii ki de siz görmüyorsunuz ama. Dusk Buff.
Green Rod çıktı, güzel abi. Siz sesini duyuyorsunuzdur. Mangosteen. Player Daisy. Birkaç tane vardı, onları da. Divin çıktı. Bir dakika dur, bunları size göstereceğim ama hepsini açayım dur. Divin çıktı. Hadi canım. Dur göstereceğim. Divin çıktı. Ya neyse. Ay, ya Allah aşkına şaka gibi. Princess Storm. Bak dur geliyorum oraya. Princess Storm. Dur bak hatta görürsünüz. Kamerayı şöyle yapayım. Aha. Beni görüyorsunuz mu? Bak bak an. An elimde. An elimde. Hani demiş bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Aa bak buradayım. Ulan ya niye ana hesabıma çıkmıyor, şansa bak. Evet arkadaşlar, yeni bir slot açtım, gidip onu açacağım. Oraya ekeceğim. Yusuf da Brock yazmış ana hesabıma çıkmıyor diye. Bunu gideceğim en öne ekiyorum bak. Dur hatta şuradan gelip ekeyim. Ben bakalım oğlum, çok heyecanlandım, bir dakika. Aha ektim. Şurada. Abi şansa bakayım. Bende birkaç Master Sprinkler vardı. Şu an ana hesap, yan hesabımda iki tane var. Birazdan onları basacağım. Ana, hesa- ana hesabımdan da bir üç tane basalım. Birazdan. Hasan takip et bir. Ne diyorsun yine? Ne istiyor bu? Adam modemi söktü götürüyor. O ne oğlum? Bende de var. Bak. Bak bende de var bak. He, yerin altına girdiğini gösterecek herhalde. Biliyorum oğlum. Yerin altına giriyor. Biliyorum yani, bunu bilmiyor mu sanıyordum cidden. Galiba bunu gösteriyor. Adam bambusu yirmi kiloymuş. Benim de yirmi kilo. Dur. Sulayalım lan. Çok merak ettim. Oğlum video çok uzayacak ama. Aha çıkmaya başlamış bak şurada. Gözüküyor. Pancake Moldugo Master Sprinkler mı? on bir tane Master Sprinkler'ım oldu.
Ana ben size sınırsız Grandmaster taktiğini göstermeyi unuttum da. O da bir önceki eventteydi. Oğlum bu yüzde kırk bir. O zaman bunu ben ne yapayım? Ne diyor yine? Event yapamayacağız yani. Ben size bir kesit gösteririm, oradan yaparım event. Ben eventi bir yirmilerce kez yaptığım için videoyu sonradan eklerim be. Ben bir sürü master basacağım. Ama bu bize dev mi çıkıyor? Hiç görmedim ki oğlum. İnternetten de bakmadım. Oğlum bu çok değişik bir şey olarak çıktı. yüzde doksan dört oldu. Bir buraya Godly bastı. İnşallah dev çıkmaz ya. Bir şu fiyatını görelim. Ben zaten bir sürü master bastım. Video yapsaydık diye. Harbiden. Dur ben Reclaimer'la alırım ya. Nasıl yazıyor oğlum Reclaimer? Yaparım. Oğlum bu büyümüyor. Oğlum bu büyümüyor. İki saattir su basıyorum buna. Ya yetmiyor. O zaman ben bu yan hesabıma da böyle güzel şeylerin olduğu bir şeyler ekerim. Gidip de Poseidon falan falan ekerim. Ama bir tane varmış zaten. Yok, iki tane varmış. Onları da açayım dedim. Holele hoya, holele hoya, büyü artık, büyü artık. Lan laptopun şarjı büyüyecek. Büyü artık yani, değil mi? beş saat sonra. Vallahi on bir tane master çıkarım. Basarım şimdi çıkarsa hadi. on üçe çıkardım hadi. Hadi be. Ben çıkıyorum. Videonun ortasında çıkarsın değil mi? Bay dedi bile videoya selam gönderir mi? Az dur zıpladı gönderdi herhalde. Bu kadardı herhalde selam. Bay bay. <laughs> Oğlum benim verdiğim şeyi alıyorum ben. Oyunum çöktü. Hadi bay bay yollayalım. Hadi bay bay hadi. Bu büyür zaten görürsün bunu bir. Son kez sulayak. Aga be. yirmi kat milyar. Bu ne? Oğlum bu ne? Dur bir şeylere bastım. <laughs> Buna on tane mas büyüklüğü.
Büyüklüğüne bak. <laughs> Dur buna yirmi, dur on üç tane master basacağım buna. Büyüklüğüne bak dedim, büyüklüğüne baktığı gibi oyundan çıktı. Peki ben buna on üç tane master basmaz mıyım? Ama geri geldi manyak. Oğlum bu ne? Daha da büyüyor bir de. O zaman ben sizler için dünyanın en dev Poseidon Plant'ini çıkaracağım. Poseidon Plant diyorum da adı ne bilmiyorum. Heyecandan unuttum şu an. Ulan hesabımda şu an Robux olsaydı basardım da şu an Robux'um yok. Ee, küçük çıktı ya, değil mi? Düşünsenize üstünden şöyle bir şey çıkıyor bak. Meyve ne güzel olurdu lan. O bir güzel durdu ama. Ben bunun yan durması gerekiyor işte. Dananam. En iyisi ben bir çıkayım. Yoksa bu bilgisayar şarjı bitecek. Evet. Kendimiz devam edelim. Neyse size bahçemi göstermek istiyorum. Bu oyun birazcık çökebilir. Keşke yapmasaydım. Oyun dondu. Heh, güzeldi. Allah, ne oluyor? Oğlum ben nerede kaldım ya? <laughs> Bu ne? Ee, şey bence yapmamalıydım. Bahçeme geldiğimde hapishanede tıkılı kalıyorum sanki. Şuna bak. Aa çıktı mı? Ana dur, şurada bir tane burnu budu favorilememişiz. Yürü lan. Ulan ben çıldırdım. Birkaç gün sonra çekiliş yapacağım. Aranızdan bir kişiye yüz trilyon. Bir kişiye, dur bu değil, bunu vereceğim. Bir kişiye yine master geldi. Şaka mı? Bakın şu aralarda bir yerde bir tane dev altın bonibonsun var. Bak şu değil. Anında favorilemişim. O nerede? Şurada bir yerde var. Bulduğumda söyleyeceğim. Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum. İki dakika bekleyin la. Bahçemi bir yeniledim ki meyveler bahçeme olsun. Birazdan tekrar yenileyeceğim. Evet, herkesin olduğu gibi ben anneannemde kaldığım için ve her çocuğun olduğu gibi karanlıktan korkan bir çocuk olduğum için şu anda tuvalete gitmedim. Saat şu anda gecenin üç buçuğu ve ben saat sabah altıya kadar bekleyeceğim tuvalete gitmek için. Lan oyun çöktü. Lan tam kayda başladığında olmadı demek. Oldu oldu Allah. Olmuyor. Allah.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ana bu çok güzel duruyormuş la. Habire renk değiştiriyor. Sandık ilk başta suratımı değiştiremiyor. Ulan bunu da size veresim var da. Yok ya, en değerli pet. Evet, yanlışlıkla bunu aldım. Hmm. Evet, oyuna yeniden girdim. Bakalım büyümüş mü diyeceğim de yok. Ne kadar büyüdüğünü şimdi anlarız. beş yüz seksen bu yüzde kırk mı? Oğlum bu da ne kadar büyüyecek? What the... Ben biraz su bastım, bunun boyu biraz daha büyüdü. Oğlum bu daha ne kadar büyüyecek? Event'e çıktı neredeyse. Bir daha yüzde altmış dokuz. Ben şimdi sesini kapat Allah aşkına. Daha ne kadar büyüyeceğim? Grandmaster'ım var mı? Varsa basarım diyeceğim de yok herhalde ya. Yok, on iki tane master var. Bütün master'ları basacağım. Oğlum bu ne? Event'ten daha yüksek değil. Vay, ne yapıyorsunuz lan? Ve oldu. Aldım. Bakalım ne kadar büyük bir şeymiş. Envanterimi açtım, alıyorum şu anda. yirmi yedi kilo hemen favoride. Hadi alıyorum. Oo. <laughs> Bu ne oğlum? Şuna bak. Şöyle dönsem var ya oyun çöker. Ben bunu almak istedim. Ben gidip on tane yok. Zibilyar tane master basacağım. Normal hali ne kadar büyük ki bunun. Öğrenmeye çalışıyorum da pek izin vermiyorlar. Aha çıkıyor. Vallahi bilgisayar hesabından gördüm. Vallahi çıkıyor. Aha ulan normal boyutu bu kadar büyük mü bunun? Bir tane trash trap koydum da. Ne ne? Oğlum büyütsene bir şeyleri. Daha bir dakikası var bununla, bir dakika ya. Ben bunları büyütürüm oğlum. Bu kadar mı boyutu? Ne kadar büyük ki? Allah Allah. Oğlum bunun bize normal boyutu gelmiş. Bunun normal boyutu da böyle.
Yok, normal boyutu değil. Yaklaşık iki katı falan. Önceki iki katı falandı. <coughs> Bu manyak ne zaman verecek? Han yirmi saniye sonra bu büyüyor. Lan manyak. Koy bakayım bunu. Aha gidiyor galiba. Bastı. Hala yüzde seksen üç. Lan daha basmıyorum. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz. Bir buçuk dakika sonra çıkabilir. First bunu büyütecek. Lan bilgisayarım şarjı bitti. Şaka mı? Çıldırırım burada. Face trap ne olur yap. Ya cidden şaka gibi ya. Ya. Ya neden böyle oluyor ya? Her güzel bir şey yaptığımda illa ki sonu kötü oluyor. Ben gittim o kadar master harcadım bak. Al işte daha. Event'i yapmış durumdayım. Şu anda. Ben bu eventi çok fazla kere yaptığım için portal ve buradaki bambu şeyi açık. Bu eventte burada bir fa fi fu fum diye bir adam var. Bir şeyler diyor bize. Oha. Hadi canım, Divine çıkartabiliriz. Hadi bakalım. Çok fazla kere restoplayacağız. Bunu sizin için yapıyorum. Sizin için çıkaracağım lan onu. Silver Fertilizer var da kötü be. Aha, Amber Heart. Bak bunu çıkartamamıştım. İlk defa sizinle birlikte çıkarttım. Ben Black almayacağım ya da ya. Hmm. Slot Crate. Genel melon. Hani iki kere yeniledim. Hadi biraz da yenileyelim de. Zaten kuadrilyon paramız var. Hadi bakalım, bayağı bir yeniledik. Bir on trilyona falan çıkaracağım.
Çoğu YouTuber'dan daha fazla param var lan. Ne kadar iyi hissettiriyor. Ben bir YouTuber olmaya çalışan biriyim. Bu da son yenileyişim. Ve hepsini şimdi tek tek açacağız. Sizi, sizi uzun göstermemek için direkt geçeceğim hepsini. Mangosteen, Clear Daisy, Dusk Puff, Flare Daisy, Dusk Puff, yine Dusk Puff. Lan ne oluyor? Ya Flare Daisy gelmesin bari. Poseidon Plant. Yani ya Divine istiyorum ben. Divine istiyorum. Poseidon Plant de iyiydi be. Hadi be Divine. Oğlum kaç yüzüncü paketim bu? Divine gel. Hadi be Divine. Princess Storm ne işte? Onu istiyorum ben. Hayır ya, istiyorum onu ben. Kaç tane kaldı? Beş mi? Ya çıkmadım yine. Yok, çıkmadı, yüzde yüz. Bugün de başaramadım. Ne? Şaka gibi ya. Bugün de başaramadık dediğim gibi gelmesi peki. <laughs> Çok mutlu oldum lan. Adı ne ki onun? Şimdi bulamıyormuşum, çıldır. Aha dur, Princess Storm. Gidip ekelim bunu. Ama tabii ki bu bahçeyi değil. Ya da ben bunu bir yirmi gün sonra falan ekmeliyim. Şimdi ben bunu nereye ekeceğim ki? Tek sorun o. Neden hala abone olmadın?